V P N açtın abi oluyor diyen var.
Oğlum kim? Bir şey diyeceğim. Hiçbir oyun inmiyormuş la. Alo.
Ferit çok şey bir video
Efendim?
Oyundayım kanka, bilgin olsun.
buldum. Ee, yardımcı olabilir bize. Ben çok teknik olarak anlamam, o yüzden sana atıyorum. Bence başarılı bir video.
How to install Lost Ark.
Ferit, WhatsApp'a bak abi. WhatsApp'tan attım dosyaları oyunun.
Today, uh, I'm going to show you how to um, install Lost Ark.
Hadi.
So un it's unpacking, and you want to you want to unpack the um, you want to um so you want to go you so it's gonna unpack when the game's ready, and then you're gonna be able to play it.
Lost Park ne amına?
Thanks for watching. Um, I hope you enjoyed my video.
Ah, mentalim.
Uh,
Ah.
bye.
Ya bunu not defterine yazarak yapsaydı işte bak.
Of. Çok sağlam bir bu cedi, bak bu video son darbeydi.
Altında yorumlar hep çalışmış diyor ama niye şey yapmadınız ki, ciddiye almadınız?
Ferit sana birazdan bir video atacağım abi. O çözüyor. İzle.
At bakayım.
Attım.
Neyse abi Rusya serverına ya. Let's go.
Aa oğlum Sin Nick'in alo Sin
Sinco gitmiş. Aha.
Nasıl Sinco gitmiş lan?
Sinco Nick'in alo. Ne?
Ananı sikeyim, kola döküldü kanka ya.
Terledim yine ya. Of.
Alamadım. Amına koyayım sincap ya.
Sinco Nick'in değişmiş bro. Farkındasın değil mi?
Ya nasıl ne değişmiş kanka? Dur kola döküldü ya. Neyim değişmiş oğlum?
Oğlum Nick'in Sinco olmuş. Alo.
Ha günaydın.
Ha,
Sağ olasın kanka haber için amına.
Eyvallah kanka. Ben yeni geldim ama dünyadan haberim yok.
Hmm. Yeni geldin ama hemen oturdun.
Abi.
Ee,
Yeni geldin ama kırk yedi level'sın.
Harbiden ama <laughs> kaç level oldun lan, doğru
İndirmeyi başlat artık. Lütfen.
Kola döküldü ya.
Hangi koluna döküldü?
Abi naçizane insanlar oyun öğrenmek adına beni de izletebilirsin.
Yeter mental diyorum ya. Abi Kubat vuruyor ya artık.
Oh.
Açtın mı Ridek?
Açtım abi, evet.
Bu salağı izliyoruz bir saattir amına koyayım. Allah razı olsun ya. Oh be.
Eğlendik abi. Eğlendirdi en azından.
Of.
Sage Wall'unu kestim bıçağı.
Ona kopuyorum hala.
Kasıyor lan bir.
Asistox on iki aydır. Çok teşekkürler. Ya ben korona mıyım acaba? Ç- Çağrı bir şeyin var mı la?
Kanka bende baş ağrısı var ama dün Kemal'le çok birebir de şey yapmadık. Aramızda Orkun vardı yani.
Ya kanka o belli olmuyor da yani ben üç dört gün önce Kemal'le birlikteydim. Bugün ben Kemal'in korona haberini aldığımdan beri kendimi bir kötü hissediyorum ya.
Ben de aynı şekilde.
Böyle bir burnum akıyor falan.
Tam yataktan kalkacaktım, enerjiktim ama Kemal'in story'ini gördüm.
<laughs> abi.
Bir anda böyle dedim biraz daha yatayım dinleneyim moduna bir girdim.
Map'ler falan değişmiş.
Uf! Siktir.